Bunca yaşanılandan sonra seni hala köpek gibi seviyor olmam, eşek gibi seviyor olmam gerçekten çok anlamsız. Hatalarımızdan sonra seni istemeyerek ama benim isteyerek ve bilerek yaptığım hatalardan sonra şu an yaşanılanlar, aramızdaki her şey o kadar anlamsız ki. Ama umurumda bile değil. Çünkü elimde değil.
Sosyetenin kanlı hamam kavgası. Lüks spa'daki kuşlarım iki ünlü modacının kavgasının kanlı bittiğini fısıldadı. İki yırtıcı sosyetik modacı için gelin ve görümce dersem sanırım herkes kimi kastettiğimi anlar. Fısıltılara göre hamam taşını kırmızı gül rengine döndüren kanlı gelin ilk raundu aldı.
İyi ki adımızı yazmamışlar. Özür dilerim.
Çık dışarı. Sakın bana o aptal soruyu sorma. Seni kovmadım. Henüz. Tüm bu verimsizliğin ve sebep olduğun akıl dışı bütün saçmalıklara rağmen seni hala neden kovmadım biliyor musun? Çünkü ben sana inanıyorum. Ama sen kendine inanmıyorsun. O yüzden şimdi çık dışarı ve hayallerini, ideallerini, elini böyle sıkı sıkı ne tutuyorsa git onu hallet.
Gel. Gel diyorum. Gülru. Girsene. İyi misin? Bir şey mi oldu?
Bunu soruyor musun gerçekten? Dün söylediklerinden sonra, beni eşek gibi sevdiğini söyledikten sonra hala gerçekten bunu soruyor musun? Ömer, gücüm senden beni hala sevdiğini duyana kadarmış.
Şimdi yüzüme bak. Ve bana bu çizimlerin yarım kalmasının sebebini söyle. Sakın bana Gülfem deme. Çünkü onu dize getirmek için daha önce nasıl çizebildiğini gördüm. Ne? Kim? Hayallerine el koyan kim? Kalemini kıran kim?
Ömer. Ömer.
Ömer. Peki ne yapmak istiyorsun Ömer'e?
Bana yaptığının aynısını yapmak.
Aman git ve yap.
Bir daha sana hiç sarılamam sanmıştım. O kokunu bir daha içime çekemem sanmıştım. Beni hiçbir zaman affetmeyeceğini düşünüyordum. Beni affet.
Tamam yeter. <laughs> Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ben seni şu an çok iyi anladım. Gözlerinin içine baka baka oynamak çok eğlenceliymiş. Ama yani şey yapamadım. Böyle dokununca, pardon sarılınca... Hatırladın mı Ömer?
Son küçük bir oyun oynayabilirim sanmıştım. Ama elin elime değince inan midem daha fazlasını kaldırmadı. Buradan gitmeden önce seninle oynamak benim için çok daha kolaydı. Ama ben senin kadar iyi bir oyuncu olamayacağım.
O gün böyle eğlenmiştin benimle. Anladın mı şimdi nasıl hissettirdiğini?
Çocuksun sen. Çocuksun sen. Sesinin çağlayanına düştüğüm.
Bir çiçeğe tutundun düşerken.
Ne yaptığını sanıyorsun?
Oradayım hala. Sallanıp durmaktayım. Bir saatin sarkacı nasıl gidip geliyor, gidip geliyorsa öyle. Çocuksun sen. Alnına kırlangıçlar konan. Peki yaralarımızı saran zamanları? Onları da hatırlayabiliyor musun?
Sen benim yaralarımı tekrar tekrar ellerinde kanatırken hatırladın mı o zamanları?
Hatırlıyorum Gülru, hatırlıyorum. Bütün zamanları hatırlıyorum. Ben o günlerimizi, o anlarımızı hatırlaya hatırlaya bu hale geldim zaten. Ama biliyorum, benim ilacım sensin. Birbirimize ne yaparsak yapalım, ilacımız da zehirimiz de yine biziz.
Sen benim ilacım da değilsin, zehrim de değilsin. Benim senden kurtulmam lazım. Sen bana ne yapıyorsun biliyor musun? Nasıl yapıyorsun bilmiyorum. Ama sen elimi tutuyorsun benim. Kalemimi tutuyorsun. Kalbimi tutuyorsun, aklımı tutuyorsun, beynimi tutuyorsun. Ve ben hiçbir şey yapamaz hale geliyorum. Senden nefret etmekten, sana kızmaktan, seni düşünmekten başka hiçbir şey yapamıyorum ben. Gerçekten inanamıyorum kendime ya. Yani bunca zaman nefretim bağladı elimi kolumu. Şimdi... Çekil önümden.
O zaman nefretim elini kolunu bağlıyordu Gülru. Şimdi ne bağlıyor?
Kes şunu.
Seni şimdi neyle bağlıyorum Gülru, söyler misin?
Senin nefretini de istemedim ben, aşkını da. Ben aşk dedim diye hiç yüzün kızarmadan, utanmadan mutlu olabiliyorsun karşımda. Ben ne kadar aşk dersem diyeyim Ömer. Aşk bize artık hiç yakışmıyor. Benim aşkım senin kalbine yakışmıyor.
Gülru, biliyor musun? Ben hala bana Ömer Bey diyen o küçük masum kıza ilk günkü gibi aşığım. Aşk bize ister yakışsın ister yakışmasın benim umurumda bile değil. Ben o küçük masum kızın içerlerde bir yerlerde yaşadığından çok eminim. Bugün buraya gelen, bütün saflığıyla buraya gelen ve benden hesap soran o kıza bütün kalbimle aşığım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.